Ah yalan dünya, yalan dünya. He? O da ne?
Camı aç camı. Ulan bu Amerikalılar da bir bitmedi, o kadar medeniyet dedik, insan dedik, insan dedik bunlara.
Hı?
Işık yanıyor birader, görmüyor musun?
E, hayır gözükmüyor ki.
Lan Türk müsün lan sen? Vallahi Türk. Lan ben de Türk'üm. Sen Türk müsün?
Aha. Ya ben Türk'üm de sen u, u, u,
Ya aslan Zonguldaklıyım ben, dedemler zamanında göçmüş Venüs'e. Demişler buradan bir tane toprak alalım, ileride iyi para eder. Yani akıllılık etmiş, sonra işte zamanla mutasyona uğrayıp biz de şey... İşte Venüs halkından bir tane kız almışlar. İç güveysi olarak gelmiş.
Hı? Ya, nasıl yani uzaylılar Türk... <sniffs> İçim geçmiş de. Geldik mi ya? Yol tutuyor da beni biraz.
Ua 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 ua.